beş yüz yıl hasta olmadılar. Cemşid bin sene yaşadı. İran'da ilk hükümet kuran dördüncü hükümdar oldu. sekiz yüz sene saltanat sürdü. beş yüz sene İran'da hiç kimse hasta olmadı. Bunun için milleti kendisine taptırdı. Mart'ın yirmi birinci günü çahta, tahta çıktığı için bugünü Nevruz diyerek yılbaşı ve dini bayram yaptı. Bu Zerdüşt bayramı İran'da bugün de aynen kutlanmaktadır. Cahiller İran ve başka İslam memleketlerinde İslamiyet'ten önce yaşamış olan kafirlerin adetlerini, tapınmalarını bugün maalesef meydana çıkarıyorlar. Ecdat yadigarı diyorlar. Millete bunları yaptırıp dinden çıkarıyorlar. İngilizler de bu İslam düşmanlığını körüklüyor. Cemşid bin yaşında iken Şeddad'ın biraderzadesi olan Dehhak ile muharebede yakalandı. Testere gibi olan balık kemiğiyle ikiye biçildi efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.